Merhaba EkoDrive takipçileri, bugün sizlere nostaljiyi gelecekle birleştiren Volkswagen'in elektrikli devriminde yeni bir efsane olacak I D Buzz'ı tanıtıyoruz. Geçmişin ruhunu modern teknolojinin gücüyle buluşturan bu minibüs sadece bir araç değil, bir yaşam tarzı. Hadi I D Buzz'ın detaylarına dalalım. I D Buzz, Volkswagen'in ikonik kombisinden ilham alan tasarımıyla hem göz kamaştırıyor hem de sürdürülebilir bir gelecek için ilham veriyor. Çift tonlu renkleri, farları ve aerodinamik çizgileri hem şehre hem doğaya yakışacak bir araç yaratmış, kısacası sürdürülebilir seyahatin en şık hali. Elektrikli I D Buzz, seksen iki kilovatlık bataryasıyla tam dört yüz kilometreyi aşkın bir menzil sunuyor. Üstelik elektrikli motoruyla sıfır emisyon hedeflerini tam anlamıyla destekliyor. Hızlı şarj özelliği sayesinde otuz dakikada yüzde seksene şarj edilebilirken, doğa dostu bir yolculuğa çıkmaya her zaman hazırsınız. Bu araç sadece bir minibüs değil, çok yönlü bir yaşam alanı, aile gezileri, doğa kampı veya şehir içi ulaşım. I D Buzz, ihtiyacınıza göre şekilleniyor. Üstelik geniş iç mekanı ve geri dönüştürülmüş malzemelerden yapılan döşemeleriyle çevreye duyarlılığı en üst düzeye çıkarıyor. Volkswagen, I D serisiyle sadece elektrikli araçlar üretmiyor, geleceğin sürdürülebilir ulaşım vizyonunu inşa ediyor. I D Buzz da bu vizyonun tam kalbinde yer alıyor. Nostaljik kombinin ruhunu korurken, modern bir dünyanın ihtiyaçlarına çözüm sunuyor. Volkswagen, I D serisiyle dünyayı daha sürdürülebilir bir yer haline getirmeyi hedefliyor. I D Buzz bu vizyonun sembolü niteliğinde, elektrikli altyapısı sayesinde karbon ayak izini azaltırken, akıllı sürüş teknolojileriyle de modern dünyaya uyum sağlıyor. Örneğin, otonom sürüş desteği ve akıllı park sistemleriyle hem sürüşü keyifli hale getiriyor hem de hayatı kolaylaştırıyor. Volkswagen, I D serisiyle dünyayı daha sürdürülebilir bir yer haline getirmeyi hedefliyor. I D Buzz bu vizyonun sembolü niteliğinde, elektrikli altyapısı sayesinde karbon ayak izini azaltırken, akıllı sürüş teknolojileriyle de modern dünyaya uyum sağlıyor. Örneğin, otonom sürüş desteği ve akıllı park sistemleriyle hem sürüşü keyifli hale getiriyor hem de hayatı kolaylaştırıyor. Eğer geçmişin ruhunu geleceğin teknolojisiyle birleştiren I D Buzz sizi de heyecanlandırdıysa, yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. EcoDrive'da daha fazla elektrikli araç ve sürdürülebilir teknolojiyle buluşmak için kanala abone olun ve videoyu beğenin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.